Merhaba herkese. Bugün en yakın onluğa yuvarlama, en yakın yüzlüğe yuvarlama ve en sonunda da en yakın binliğe yuvarlama konularına bakacağız. İlk olarak en yakın onluğa yuvarlama nasıl yapılıyor bunu konuşalım. Sayıları en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağındaki rakam beşten küçükse yuvarlama yaptığımız basamağa yani onlar basamağına herhangi bir sayı eklemiyoruz. Ancak birler basamağına baktığımda beşe eşit ya da beşten büyükse ne yapıyorum? Yuvarlama yaptığım basamağa yani onlar basamağına bir ekliyorum. Bunu örnekler üzerinde konuşabiliriz. Yani burada yazılan ifade bunu anlatıyor komple. Örnekler üzerinde konuşabiliriz. Ben normal matematiksel olarak anlatacağım. Daha sonra da size bir yöntem göstereceğim. Bu yöntemle bütün yuvarlamaları yapabilirsiniz çok rahatlıkla. Şimdi aşağıdaki örneklere baktığımda iki yüz yetmiş dört sayısı var. Burada ilk önce ne yapıyorum? Onlar basamağını belirliyorum. Onlar basamağı, onluğa yuvarlama yapacağım. Birler basamağındaki rakama baktım. Birler basamağındaki rakam beşten küçük olduğu için ne yapıyorum? Onlar basamağına herhangi bir sayı eklemiyorum ve yedi olarak kalıyor. Burası yirmi yedi oldu. Şunu da unutmayın. Yuvarlama yaptığınız basamağın sağındaki bütün rakamlarda sıfır olur. Sağındaki dördün yerine de sıfır rakamını yazdığımda iki yüz yetmişe yuvarlanmış olacak. Şimdi diğer bir örneğe geçtiğimizde altı yüz on üç örneği. Bakın onlar basamağı, onluğa yuvarlıyorum. Sağındaki rakama baktım. Yani bu yöntemle yaparsanız çok rahat e, yapabilirsiniz bütün yuvarlamaları. Sağındaki rakama baktım. beşten küçük. beşten küçük olduğu için yuvarlama yaptığım basamağa herhangi bir sayı eklem-, eklemiyorum ve bir olarak kaldı. Ne dedik? Yuvarlama yaptığınız basamağın sağındaki bütün rakamlarda sıfır olur dedik. Gördüğünüz gibi sağındaki üçün yerine de sıfır mı yazdım. sekiz yüz yirmi iki sayısını yuvarlayacağım şimdi. Ne yapıyorum? Önce onlar basamağını belirledim. Sağındaki rakama baktım. beşten küçük mü? Küçük. beşten küçük olduğu için ne yapıyorum? Yuvarlama yaptığım basamağa herhangi bir sayı eklemiyorum. Ve iki olarak kaldı. Ne yaptık? Sağındaki ne dedik? Yuvarlama yaptığınız basamağın sağındaki bütün rakamlar sıfır olur dedik. ikinin yerine sıfır yazdığımızda sekiz yüz yirmi şeklinde olmuş olacak. Bakın onlar yuvarlama yapıyorum. Önce onlar basamağını belirledim. Sağındaki rakama baktım. Sağındaki rakam beşten büyük gördüğünüz gibi. beşten büyük olduğu için ne yapıyorum? Buraya bir bir ekliyorum. Artı bir ekliyorum. Ve beşe bir eklersem altı olacak. Sağındaki rakamı da hemen sıfır yaptım. Yuvarlama yaptığımız basamağın sağındaki bütün rakamlar sıfır olur. Unutmayalım. Hemen belirliyorum onlar basamağını. Sağındaki rakama baktım. beşten büyük. beşten büyük olduğu için onlar basamağına bir ekledim. bire bir eklerseniz iki olur arkadaşlar. yirmi iki oldu. Sağındaki rakamı da hemen sıfır yaptığımda iki yüz yirmi şeklinde yuvarlama yapmış oluyorum. Hemen bakıyorum, onluğa yuvarlıyorum. Onlar basamağını belirledim. Sağındaki rakama baktım beş. beş beşten küçük olmadığı için ne yapıyorum? Buraya bir bir ekliyorum ve burası üç oldu.
Yani dört yüz otuz şeklinde yuvarlamamı yapmış oldum. Yani uzun uzun bunları hepsini okumaya gerek yok. Ben böyle yazdım ama şimdi yüzde yuvarlama yaparken de şunu yapıyoruz. Ee, yüzde yuvarlarken onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağındaki rakam beşten küçük ise yüzler basamağına herhangi bir sayı eklemiyorum. beş eşit ya da beşten büyükse yüzler basamağına bir ekliyoruz. Ee, tabii yuvarlama yap, yaptıktan sonra e, yüzde yuvarlama yaptıktan sonra onlar basamağı ve birler basamağı yerine sıfır yazmayı da unutmayın. Ee, buranın, buranın özeti bu. Şimdi dediğim gibi kısa yoldan yapabilirsiniz. Ya bu kadar ifadeyi ezberlemenize gerek yok. Şimdi yüzde yuvarlama yapacağım ben. Önce basamağı belirleyin. Yüzde yuvarlama yap diyorsa önce bir yüzler basamağını belirle. Sağındaki rakama baktım dört. dört beşten küçük olduğu için ne yapıyorum? Ekleme yapmıyorum ve yüzler basamağındaki dört aynı şekilde kaldı. Sağındaki bütün rakamlar yerine sıfır yazarsam, yani onlar basamağı ve birler basamağı yerine de sıfır yazarsam dört yüze yuvarlanmış olur. Şimdi yine yüzler basamağını belirledim arkadaşlar. Sağındaki rakam. Hep yaptığımız şey bak, sağındaki rakama bakmak. Sağındaki rakam gördüğünüz gibi bir. bir beşten küçük olduğu için bir beşten küçük olduğu için ne yapıyorum? Ekleme yapmıyorum ve beş olarak kaldı burası. Onlar basamağı ve birler basamağı yerine sıfır yazarsam beş yüze yuvarlanmış olacak. altı yüz dört sayısı yüzler basamağını belirledim. Yüzlüğe yuvarlıyorum çünkü. Sağındaki rakam gördüğünüz gibi beşten küçük. O yüzden altıya herhangi bir sayı eklemiyorum ve altı olarak kaldı. Sağındaki rakamları sıfır yaptığımda altı yüze yuvarlanmış olacak. üç yüz altmış dört sayısına baktığımda önce yüzler basamağını belirledim. Yüzde yuvarlıyorum. Sağındaki rakama baktım altı. altı beşten büyük arkadaşlar. altı beşten büyük olduğu için ne yapıyoruz? Buraya bir bir ekliyoruz. üçe bir eklersem dört olacak. Sağındaki rakamları sıfır yapmayı unutmayalım. dört yüze yuvarlanmış oldu. beş yüz elli altı sayısı arkadaşlar ne yaptım? Önce yüzler basamağını belirledim. Sağındaki rakama baktım beş. beş beşten küçük değildir. O yüzden ne yapıyorum? Buraya bir bir ekliyorum. Yüzler basamağına bir eklersem burası altı olur. Sağındaki bütün rakamları sıfır yaparsam, yani onlar basamağı ve birler basamağı yerine de sıfır yazarsam altı yüze yuvarlanmış olur bu. dokuz yüz seksen bir sayısı. Burada dikkat edelim arkadaşlar. Bakın yüzler basamağını belirledim. Sağındaki rakam beşten büyük gördüğünüz gibi. dokuza bir eklersem ne olur? on olur. seksen bir yerine de, yani onlar basamağı ve birler basamağı yerine de sıfır yazarsam, yani buradaki sekiz yerine ve bir yerine sıfır yazarsam, yani iki tane sıfır olmuş olur. Neye yuvarlanmış oldu? bine yuvarlanmış oldu.
Bakın binliğe yuvarlama da aynı mantık, uzun uzun şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Burada yazıyor mesela binliğe yuvarlarken ne yapacağız? Yüzler basamağına bakacağız. Yüzler basamağındaki rakam beşten küçükse e, binler basamağına bir sayı eklemeyeceğim. E, yuvarlama yaptıktan sonra e, hemen sağındaki rakamlar, yani yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı yerine sıfır yazmayı unutmayacağım. E, yüzler basamağına baktığımda beşe eşit ya da beşten büyükse de ne yapacağım? Binler basamağı bir ekleyeceğim. Yine aynı mantıkla yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı yerine sıfır yazacağım. Bu kadar uzun ifadeyle uğraşmanıza gerek yok. Ee, bakın şimdi yirmi yedi bin yüz kırk ifadesi var. Ne yapıyorum önce? Binler basamağı belirliyorum. Bak hep aynı mantık. Binler basamağı burası. Sağındaki rakama baktım bir. bir beşten küçük olduğu için ne yapıyorum? Bir sayı eklemiyorum. beşten beşe eşit ya da beşten büyük olsaydı binler basamağına bir ekleyecektim. Evet, burası yedi olarak kaldı. Sağındaki yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı yerine de sıfır yazarsam yirmi yedi bin olmuş olacak. Şimdi yine binler basamağını belirledim arkadaşlar. Sağındaki rakama baktım dokuz. dokuz beşten büyük olduğu için bir ekleyelim buraya. Binler basamağına bir eklersem iki olur. Sağındaki yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı yerine de sıfır yazarsam ne olmuş olacak? iki bin olmuş olacak. Şimdi bakın burada bir hata yapmış mesela. Bunu bilerekten yazdık. Ee, şöyle anlatayım. Ee, karıştırmayalım. Yaptığımız şeyi karıştırmayalım. Bak ne yapıyoruz? Binler basamağını belirliyoruz. Sağındaki rakama baktım beş. beş beşten küçük olmadığı için ne yapıyorum buraya? bir ekliyorum. Buradaki yediye bir ekliyorum. Dikkatli olalım. üç yüz yetmiş sekiz mi oldu burası? Sağındaki üç rakam yerine de sıfır yazarsam arkadaşlar ne olmuş olacak? üç yüz yetmiş sekiz bin şeklinde gelmiş olacak. Şimdi biraz da toplama ve çıkarma işlemi üzerinde konuşalım. Şimdi yuvarlamaları nerede kullanıyoruz? Tahmini ve gerçek sonuçta kullanıyoruz. Tahmini sonuç ne demek? Gerçek sonuç ne demek? Gerçek sonuç bir işlemde bulduğumuz sonuca, yani burada olduğu gibi toplama işlemini hesapladığımızda bulduğumuz sonuca biz gerçek sonuç diyeceğiz. Bunları yuvarlayarak onluğa, yüzlüğe, binliğe yuvarlayarak bulduğumuz sonuca da tahmini sonuç diyeceğiz. Bize genellikle tahmini sonuçla gerçek sonuç arasındaki farkı sorar. Bilginiz olsun. Şimdi bu işlemleri yapmaya başladığımda sekiz ile yediyi topladım on beş. on beşin beşini yazdım. Elde var bir. iki ile dokuzu topladım on bir. bir de elde var on iki oldu. on ikinin ikisi elde var bir. beş ile sıfırı topladım beş. bir de elde var altı. iki ile de biri topladım üç. Ne oldu? üç bin altı yüz yirmi beş olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar burada bakalım. Mesela burada yüzde yuvarlama yaparak tahmini sonucu bulalım. Yüzler basamağı gördüğünüz gibi burası. Sağındaki rakam ne? iki. iki beşten küçük olduğu için ekleme yapmıyorum. Ve beş olarak kaldı yüzler basamağı. Burada tahmini sonucu yüzde yuvarlayarak yapıyoruz arkadaşlar. Ee, sağındaki onlar basamağı birler basamağı yerine de sıfır yazmayı unutmuyorum. Ne olmuş oldu? Demek ki yüzde yuvarladığımda iki bin beş yüz oluyor. Şimdi alttaki sayıyı yüzde yuvarlayalım. Bakın yüzler basamağı burası. Sağındaki rakama baktım dokuz. dokuz beşten büyük. O yüzden ne yapıyorum? Yüzler basamağına bir ekliyorum. Burası sıfır değil artık bir oldu. Sağındaki rakamlar yerine de sıfır yazmayı unutmuyorum. Onlar basamağı yerine sıfır yazdım. Birler basamağı yerine sıfır yazdım. Şimdi topladığımda tahmini sonucu bulacağım. sıfır ile sıfırı topladım sıfır. sıfır ile sıfırı topladım sıfır. beş ile biri topladım altı. iki ile biri topladım üç. üç bin altı yüz olmuş oldu. Şimdi bunları çıkartırsam birbirinden tahmini sonuç bu bulduğum. Tahmini sonucu bulduk. Şimdi bu ikisini çıkardığımda da karşıma ne çıkacak? Tahmini sonuçla gerçek sonuç arasındaki fark çıkmış olacak. Yani üç bin altı yüzden ben pardon yukarı üç bin altı yüz yirmi beş yazalım. üç bin altı yüz yirmi beş daha büyük. Evet, çıkardığımda beş, iki, sıfır, sıfır. Gördüğünüz gibi ne olmuş oldu? Ee, gerçek sonuçla tahmini sonuç arasındaki farkı yirmi beş bulmuş olduk. Bu sefer onluğa yuvarlayarak yapalım. Bu sefer onluğa yuvarlayarak yapalım. dokuz üç topladım on iki. Bakın gerçek sonucu buluyorum. dokuz üç topladım on iki. Elde var bir. sıfır ile biri topladım bir. bir de elde var iki. beş yediyi topladım on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dört ile biri topladım beş. bir de elde var altı. Demek ki bunun gerçek sonucu, gerçek sonuç yazalım. Şöyle G S yazalım. Evet, gerçek sonucu altı bin iki yüz yirmi iki olmuş oldu. Bir de tahmini sonucu bulalım. Yukarıda yüzde yuvarlama yapmıştık. Şimdi isterseniz onluğa yuvarlama yaparak yapalım bu soruyu da. Şimdi onluğa yuvarlama yapacaksam önce onlar basamağını belirliyorum. Burası. Sağındaki rakam dokuz gördüğünüz gibi. dokuz beşten büyük. O yüzden ne yapıyorum? Onlar basamağına bir ekliyorum. bir eklersem sıfır artık ne oldu? bir olmuş oldu. sıfır yerine artık bir yazdım. E, yuvarlama yaptığım sağındaki rakamın da sıfır olmasına dikkat edelim. sıfır yazmaya dikkat edelim. Unutmayalım. Yuvarlama yaptığınız basamağın sağındaki rakamlar sıfır olur. Aynı şekilde aşağıdaki örneğe bakıyorum. Yine onlar basamağını belirledim. Sağındaki rakam üç gördüğünüz gibi. üç beşten küçük olduğu için ne yapıyorum? Ekleme yapmıyorum. bir olarak kaldı onlar basamağı. Sağındaki rakamı da sıfır yazmayı unutmuyoruz. Şimdi toplayıp bakalım tahmini sonucu ne bulacağız? sıfır ile sıfırı topladım sıfır. bir ile biri topladım iki. beş yediyi topladım on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dört ile biri topladım beş. bir de elde var altı. altı bin iki yüz yirmi çıktı gördüğünüz gibi. Gerçek sonucumuz altı bin iki yüz yirmi iki.
Tahmini sonucumuz altı bin iki yüz yirmi. Çıkardığımızda da arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi aradaki fark iki gelmiş oluyor. Son örneği de binliğe yuvarlama yaparak yapalım ve burada yuvarlamayı bitirelim. Şimdi arkadaşlar yine dediğimiz gibi ne yapıyoruz? İlk olarak gerçek sonucu hesaplıyoruz. yedi ile beşi topladım on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç ile yediyi topladım on. bir de elde var. on birin biri elde var bir. sıfır ile ikiyi topladım iki. bir de elde var üç. beş ile biri topladım altı. Gördüğünüz gibi gerçek sonucumuz altı bin üç yüz on iki çıkmış oldu. Tahmini sonucu ne yapacağız bu sefer? Binliğe yuvarlama yaparak e, bulacağız. Bakın binler basamağını önce belirledim. Binliğe yuvarlama yapıyorum. Sağındaki rakam gördüğünüz gibi sıfır. sıfır beşten küçük olduğu için ekleme yapmıyorum binler basamağına ve binler basamağı beş olarak kaldı. Sağındaki yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağını sıfır yapmayı da unutmayalım. Evet, sıfır yazdığımda beş bin olacak. Aynı şekilde aşağı baktığımda binler basamağını belirledim. Sağındaki rakam iki gördüğünüz gibi. iki beşten küçük olduğu için yine ekleme yapmıyorum. bir olarak kalacak binler basamağı. Sağındaki yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı yerine de sıfır yazmayı unutmayalım. Topladığımızda sıfır, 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 altı. Yani altı bin ne çıktı? Tahmini sonuç çıktı. Tahmini sonuç. Bu da T S oldu bak. Bu ger- gerçek sonuç, tahmini sonuç. Bize arasındaki farkı sor- soracak sorularda e, genellikle. altı bin üç yüz on ikiden altı bini çıkartırsam eğer iki, bir, üç, sıfır. Gördüğünüz gibi ne bulmuş olduk? üç yüz on iki bulmuş olduk. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.